Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle yepyeni bir BattleField Bad Company iki bölümüyle karşınızdayım. Aslında ilk bölüm ama öyle dedim nostalji olarak çekeyim. Şu an hiç oynamadım map'e girdim arkadaşlar. Evet. Tem bir deneme videosu çektim, bir gigabaytmış. Dedim ben bir tane daha video çekeyim, şöyle azıcık kaykalayayım abi. Tamamdır. Şu an güzel herhalde. Tam olarak facecam'e bakıyorum. Aa iyi bak, bu ateş edebiliyor muymuş? Onu öğrendim yani. Ve bayağı hızlı. Oha. Zoom yapma yok mu kardeş? Neyse ben de böyle paso şey yaparım, gönderirim ya. Hop atla. Dur dur. Helikopterden indim, bekleyin bir ya. Oy, oyun kastı. Ne oluyor? Sorabilir miyim acaba? Burada neler oluyor? Okey tamamdır. Yürü yürü. Bu arada arkadaşlar beş yüz aboneye yaklaştık. beş videoda beş yüz abone olduk ya. İlginç. Ve arkadaşlar hani bot diyenler oluyor yine. Diyorum ya takmıyorum ya. Vallahi bak kırıl kırılıyor ama. Vallahi kırılıyorum, öleceğim yalnız. Şurada bir adam var, görmedim değil, öldüm. Neyse bir şey olmaz, canımız sağ olsun. Doğru değil mi? Arkadaşlar şey. Ha, ben ne diyorum ya? Ha ha. Bot diyorum arkadaşlar. Hmm. Bot atmıyorum arkadaşlar ben. Kanal bot değil. Bunlar abi hani gruplar oluyor ya. O gruplardan arkadaşlar katılıyorum ben de. Ha, gidiyorum üye müye oluyorum. Gidiyorum herkese özelden mesaj falan çakıyorum böyle. Ama millet videolarımı izlemese bile abone oluyor yani en azından. O da bir şeydir. beş yüz abone yaklaştık, hadi hayırlısı. Yalnız bu şu tankların arkasından gideceğim bununla. Hiçbir bok yapamazlar. Dur dur, çık bundan. Çık bundan. Adamın paraşütü düşmedi be. Allah kulağım sarı oluyor. Yalnız bir dakika, şu oyunun sesini azıcık açacağım. Geçen videoda hiç gelmemiş abi oyunun sesi. Dur lan, o kadar da değil. Şu kadar yeter ha. Okey. Olmazsa bunu da kısarım biraz. Ama yok ya, kısmaya gerek yok. Bu bayağı iyi. Biri bana ateş etti yalnız. Ölebilirim her an. Demiştim. Demiştim. Biliydim. Ne oluyor oğlum? Oyuna hayvan gibi F P S soru bir giriyor beyler. Ben size bir şey diyeyim mi? Yamultacaklar abi beni. Ve arkadaşlar arada bir geliyorum böyle bilgisayarın ekranına doğru. <laughs> Özür dilerim yani.
Of. Yamultacağım. Yamulttular. Bir atasözü vardır beyler. Ben söylerim bunu da bakın. Yamultanı yamulturlar. Geliyor adam bak, görüyor musun? Ya arkadaşlar öyle arada böyle gir, girersem kusuruma bakmayın. Ben yapmıyorum, bilerek olmuyor. Ke Oha! Adam bir çıktı böyle pıt dedi vurdu beni. Allah Allah. Uf. Adam ne girdi be adama? Adam adama girdi. Madam adama girdi. Adam adam yaparız madam. Diye bir söz diyeceğim mi? Çok saçma oldu. O base taken move. Koşun. Koşun askerler. Ölmek var dönmek yok. Ne oluyor lan? Yamuluyor mamuluyor. Ev yıkıldı ev. Evi başıma yıktılar beyler. Ana. Evi başıma yıktılar valla. Şu azıcık doğrulayayım lan. Arkadaşlar bu arada şeyde facecam koydum da arkamda green screen yok yani. O zengin ama. Ya şöyle çok da par pahalı bir şey değil diyecektim de. Abi ben ölmedim. Makine öldü. Bak makinenin yüzünden öldük. Şu uzak nasıl oluyor ben de anlamıyorum ki. Şunu da <laughs> çekeyim arkamdan bari yayın yapmasın. En azından bir tek perdeyi görün. Şşş, aa dur lan, bomba neyle atılıyordu bunda? F. Bomba attım öldüm lan. Vay be. Kaderimde bu da mı varmış? Vay be. Neyse. Arkadaşlar bu arada hmm, bu hani yüz dokuz liralık Steam çekiliş yapmıştım ya ben. Onun çekiliş ay onun neydi adı lan? Sonuçlarını da e, ya bu videodan sonra ya ondan sonraki videodan sonra ya ilk ilk üç videoda açıklayacağım beyler. A- aklıma gelirse belki açıklarım öbür videoda. Öbür video çünkü Minecraft videosu olur bir olasılıkla. My, arkadaşlar kanalda şey Minecraft bir de şu andaki BattleField Bad Company iki var. Onun dışında birkaç tane daha belki hani tadımlık bir korku oyunu falan da oynarız. Onlarla birlikte yalnız şişim geldi çok. Aha. Reis adamı yamulturum. Adamı ana ölmedi ya lan. Uzaktan vurulmuyor demek bununla. Ah. Ha? Combat knife mı? Ana adam dibime girmiş değil mi? Ha şeyde ne diyordum ben ya? Ha ha oyunlardan bahsediyorum. Zula'da gelebilir arkadaşlar. Ya şu an abi dört tane seri çekme ihtimalim var. BattleField Bad Company iki. Belki Battlefield üçe çekebilirim. Fark etmez. Battlefield üç var da.
Ah, yutkunamadım. Hmm, onun dışında challenge'lar gelecek. Vlog gelir belki. Şu an envai çeşit şeyler var aklımda, işte yaparız. Hepsi yavaş yavaş. Kaç dakika kaldı lan? otuz altı saniye mi kaldı şimdi? Ha biz öldükçe bunların şeyi artıyor. Anladım lan. otuz beş kere ölme şeyimiz var şu an mesela. Adamı yamulturum ha. Patlatacağım. Patladım. Ah be. Multiplayer co-op oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Belki sizinle oynarım. C S G O falan gelir. C S G O da gelebilir ha. Vallahi bak o da mantıklı. Ya ben bu videoyu burada bitirsem mi ki şimdi? Bir de bunu ilk sen şimdi video küçültme programıyla küçülteceğim. Editleyip açacağım falan filan. Çüş çüş. Ne oluyor? Belki agar Agario gelir. Oğlum valla envai çeşit oyun varmış ha. Ben üç tane oyuna takılı kalmışım. Allah Allah. Neyse. Diyorum acaba beklesem mi ki? Şu an altıma işeyeceğim çünkü. Ve video çok uzun olacak. Arkadaşlar bu arada belki şu, şu an kullandığım kameranın şeyini çekilişini yapabilirim. Logitech markasını unuttum ben bunu. We are losing, fight harder. Zorla, zor, zorlu savaş. Ne diyor lan o? We are losing, kaybetmek üzeresiniz diyor. Savaş diyor. Ölmek var dönmek yok diyor. Koş. Allah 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 Allah. Koş abi koş abi koş koş koş. Hop atlarım. Go'la reis. Bunlar ne yapıyor burada, iki kişi gelmişler. İsterseniz belki bunun gibi daha bir sürü oyun delireceğim. Kimi öldürdük abi şu an? Bir kişi öldürmüş müyüz sizce? Şu tabdan bir bakacağım da bir girmem lazım galiba. Tıp çıp tıp çıp tıp çıp tıp çıp. Evet şu an iki kişi öldürmüşüz, on kere ölmüşüz. Evet. Evet bir kaybediyoruz beyler. Beyler kaybediyoruz. Atakırlar kaybediyor, biz Atakır'dayız. Anam. dört üç. Anam kaybediyoruz. Hadi be kaybetmeyelim be. Öldürürüz öldürürüz hadi. Hadi yendik. Hadi koçum benim. Hadi yardırın. Ölmek var dönmek yok. Allah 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 Allah. Lan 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 bir, bir daha ölmesin. Beyninize sıçayım sizin gibi takımım ben. Başka bir şey demiyorum. Ben de var yazdım mı? Neyse boş ver. Neyse <laughs> arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Bir dakika lan ne diyordum ben? Ha ha. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, özellikle de kanalıma abone değilseniz abone olmayı aynı şey dedim. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.